Bugün Sims'te Komorebi Dağı'nın zirvesine çıkacağız. Öncelikle kaya tırmanışı yeteneğimizin yüksek olması gerekiyor. Şimdi telefonumuzdan bir tırmanma etkinliği düzenlememiz gerekiyor. Şimdi dağa geldik. Tırmanmamız gerekiyor daha. Şimdi dağa tırmanınca bir tane tabela var. Kaç kişiyle bu etkinliği planladıysa onların hepsinin o tabelanın yanında toplanması gerekiyor bir sonraki etkinliğe geçebilmemiz için. Burada böyle siminizin ihtiyaçlarını giderebileceği şeyler var. Onları kullanabilirsiniz. Yani buraya tırmanmanın öyle çok bir olayı yok ama etkinlik falan isterseniz kullanabilirsiniz.